13 yaşında bu kavgaya başladım, 61 yaşındayım. 47-48 senemi bunu okumakla, yazmakla, düşünmekle, anlatmakla geçirdim. Sizin burada bir cümleyle sorduğunuz her suale benim 4 saatlik, 5 saatlik cevabım vardır. Ama ihtisar edeceğim. Kısaca söyleyeceğim ki size çok meseleler söyleyebileyim ve bugünü ve yarını anlatabileyim az çok ana hatlarıyla. Binaenaleyh bizim nizamımız imanımızın icabı olarak şeriatten ibaretti. Osmanlı'nın düşmanları Osmanlı'yı şeriata bağlılık yönünden itham ede gelmişlerdir. Çünkü İslam'da dini ve dünyevi gerçek diye bir tefrik yoktur. Bu Hristiyanlıkta vardır da İslam'da gerçekler bir bütündür. Her gerçek mutlaka İslam miyar olarak, İslam'ın temel prensipleri miyar ölçü olarak kullanılmak şartıyla bir hükme bağlanır. Bir insandan sadır olabilecek ameller 8 gruba ayrılır. Bir dokuzuncusu tasavvur olunamaz. Ya haramdır, ya helaldir, ya mubahtır, ya sünnettir, ya müfsittir, ya şudur, ya budur. Binaenaleyh İslam hayatın tamamını içine alır. Bu manadan dolayıdır ki İslam'da devleti akla göre idare etmek caiz değildir. Yani ben aklım nasıl kesiyorsa öyle idare edeceğim bu milleti demek, İslam'ı rencide etmeden, İslam'ın ruhundan ayrılmadan mümkün değildir. Ama bu Hristiyanlıkta mümkündür. Neden? Çünkü peygamberlerin vazife ve selahiyetleri aynı değildir. Bazılarının vazifeleri mekan itibariyle tahdide uğrar, bazılarının da mevzu itibariyle tahdide uğrar. Hal böyleyken Peygamber aleyhissalatü vesselamın nübüvveti ne zaman itibariyle ne de mevzu itibariyle mahdut değildir, hudutlandırılmış değildir. Kıyamete kadar gelecek bütün zamanlara şamil olduğu gibi hayatın beşeri tezahürlerinin tamamına da şamildir. Ondan dolayıdır ki içtihat kapısı denilen bir kapı açık bırakılmış. Yeniden ortaya çıkacak hayatın bir takım icap ve ihtiyaçları da İslam'ın temel prensipleri miyar olarak kullanılmak suretiyle o hususlarda hükme bağlansın. Efendiler, bu temel ölçüleri, imanının icabı olan bu temel ölçüleri hayata, devlete, her türlü beşeri tezahürata tatbik eden bir devletimiz vardı.
İnsandırlar. Takatleri nispetinde İslam'ın hükümlerini tatbik etmelerinden daha tabii bir şey olmaz. Çünkü insanların iktidarları hudutsuz değildir. Ve hepsi de aynı da değildir. Binaenaleyh devir devir niyet halis olmak şartıyla tatbikatta farklılıklar da görebilirsiniz. Ama bu minval üzere yürürken Osmanlı nizamı, Osmanlı tatbikatı bazı kendi iradesi dışında ortaya çıkmış sebeplerle dünya milletlerinden geri kaldı. Bu geri kalış nizama taalluk eden bir husustan değildi. Dünya ticaret yolları değişmiş. Amerika keşfedilmiş, Avrupa'ya Amerika'dan bakir servet akmaya başlamış. Afrika'nın güneyinden dolaşılarak uzak şarka gidilir olmuş ve böylece dünya ticaret yollarının değişmesiyle Osmanlı toprakları beynelmilel ticaret sahasının dışında kalmış. Bunun bir fakirleşmeye sebep olacağını, iktisadi şartlarda değişmeye sebep olacağını düşünen Kanuni, bugünkü ecnebi sermayesi gibi Avrupa tüccarlarına adına kapitülasyon denilen, Kemalistlerin de alabildiğince kötüledikleri bir takım imtiyazlar verdi. Sonradan dejenere edilmiş olsa da başlangıçta bu hareket takdire şayan bir ileri görüşlülüğün eseridir. Kanuni'yi Cumhuriyet adamları anlamak iktidarına sahip değildirler. 76 yaşında bir padişah düşünün ki, baş yastıkta ölmeyeyim diye İstanbul'dan at sırtında Zigetvar'a gider ve Zigetvar seferinde şehit olur. 76 yaşında bir adam dizlerim tutmuyor diye Cumhuriyet adamı namazı evinde kılar, camiye bile gitmez. Ve o 76 yaşında adam Osmanlı zenginliğinin milyonda biri kadar bir zenginliğe sahip olsa o adam elini sıcaktan soğuğa sokmaz. Ölüm riskine hiç girmez. Kanuni'nin büyüklüğünü anlayınız ki ölümünden sonra vaki olmuş bir hadise şu şekilde cereyan etmiştir. Vasiyet etmiş bir çekmeceyi kabrime koyun diye. Gençler, bu İslamiyet'te mekruhtur. Hristiyanlar kabirlerine kıymetli eşyalarını koyarlar.
Şeyhülislam Ebu Suud Efendi ki tarihimizde Müftüyü Sakaleyn, yani insanlara ve cinlere fetva veren müftü. Peygamber aleyhissalatü vesselama Resulü Sakaleyn, insanların ve cinlerin Resulü. İnsanlar ve cinler aleminin ikisinin birden adıdır Sakaleyn. Ona da Müftüyü Sakaleyn denmiş. Cinler gelip kendisinden fetva sorarmış. İtiraz etti. Bu mekruhtur. Bu vasiyeti yapan Kanuni bile olsa mekruh yerine getirilmez. Baban sana şeriata aykırı bir vasiyet yapmış olsa bunu tutmazsın. Vebal altında da kalmazsın. Çünkü şer'i bir kaideye göre masiyette itaat yoktur. Allah'ın emrine aykırılığı mekruhun haram gibi değildir ama gene bir aykırılıktır ki mekruhtur. Binaenaleyh masiyette itaat olmadığına göre bu tutulmaz. Ebu Suud Efendi itiraz etti. Ve onun itirazı üzerine o çekmece açıldı. Baktı ki Kanuni bütün icraatı için Ebu Suud Efendi'den aldığı fetvaları o çekmeceye doldurmuş. Kabrine koyulmasını vasiyet ediyor. Şimdi ulu orta Cumhuriyet çocuklarının, hatta bazıları da İslam'ı dava eder göründüğü halde sövdükleri Kanuni bu adam. Ebu Suud Efendi'nin ayağı kaydı. Tabutun üzerine kapaklandı. Hey koca sultan, sen kendini kurtardın. Ya benim ahirette halim nice olur diye feryat etti. Fetvasız adım atmamışlar. Arkadaşlar, burada bir istitrat yaparak hilafetle ilgili bir inceliği söyleyeyim size. Ondan sonra bu bahse devam edeyim. Malumunuz hilafet İslam devletinin liderliğidir. Peygamber aleyhissalatu vesselama vekalettir. Onun halefi olmak manasınadır. Devlet reisi olduğuna göre İslam'da da dini ve dünyevi gerçekler tefriki bulunmadığına göre halife hem siyasi iktidarın başıdır hem de dini iktidarın başıdır. Ancak Kemalistler hilafeti yıkarlarken istinad ettikleri bir hadisi şerif vardır. Kemal Paşa, bu noktaya çok dikkat ediniz ki dinsizlerden fazla gafil Müslümanlardan istifade ederek bu ihaneti irtikap etti.
Gafil hocalardan, basireti bağlı hocalardan istifade ederek icraatını gerçekleştirdi. Yani Müslümanların gafletleri yüzünden küfrün bu memlekette iktidar olmasına sağladıkları fayda bizzat İslam'a inanmayanların sağladıkları faydadan fazladır. Sevk-i kaderle zamanım kalırsa izah edeceğim. Bugün de küfrün iktidardan düşmesinde Müslümanların gayretinden ziyade kafirlerin kusurları rol oynayacak. Ve bu devlet Müslümanların kucağına kendiliğinden düşecek. Asıl bela, asıl musibet o güne hazır olmadan bu vakitleri harcamaktır. Akıllı Müslüman o günü görür ve o gün ne yapacağına ve o günden sonra ne yapacağına dair bir plan ve program sahibi olur. Bugünkü Müslümanların en büyük eksikliği budur. Çünkü İslam her ne kadar temel umde ve prensipleri koymuşsa da İslam'da maslahat denilen bir şey vardır. Yani zamanın, şartların icabı. Maslahat o kadar ehemmiyetlidir ki bazen farzı bile değiştirir. Hazreti Ömer hırsızların bir yıl kolunu kesmedi. Soranlar, sen Allah'ın ayetini tatbik etmiyorsun ya Ömer. Hırsızların kolunu kesmiyorsun deyince kesmem tabii. Çünkü bu sene kıtlık var. Aç adam elbette çalar demiştir. Arkadaşlar, sahabe-i kiramın hepsi müçtehittir. Biz Alevi değiliz ki haşa. Ehli beytten olanları kabul edelim, gayrısına hücum edelim. Küfrederler Ehli beytten olmayan sahabeye. Bizim için hepsi muhteremdir.